Deve Kasabı lakaplı bir Osmanlı paşası Napolyon'u nasıl durdurdu? Cezzar Ahmet Paşa on sekizinci yüzyılın sonunda Osmanlı'nın Suriye valisiydi. Aslen Boşnak'tı ama bazı kaynaklara göre gençliğinde Memlük kökenli bir gulam olarak yetişmişti. Cesaretiyle tanındı. Bedevilerin isyanını bastırmakla görevlendirildiğinde misilleme olarak onlarca kişiyi öldürdü. Bu yüzden Arapçada deve kasabı anlamına gelen Cezzar ismiyle anıldı. Ancak asıl şöhretini bin yedi yüz doksan dokuzda Napolyon'a karşı Akka Kalesi'ni savunarak kazandı. Napolyon ona bir mektup yazdı. Bu yaşta savaşmana gerek yok, kaleyi teslim et dedi. Cezzar Ahmet Paşa'nın cevabı netti. Hamdolsun elimiz silah tutuyor. Kalan ömrümüzü cenkle tamamlarız. Akka Kalesi altmış dört gün boyunca düşmedi. Napolyon'un topları surları döverken ikinci bir elçi gönderildi. Bu kez şu cevabı verdi. Devlet beni kaleyi vermem için vezir yapmadı. Şehit olmadan bir karış toprak vermem. Napolyon bu direnişe boyun eğdi, geri çekildi. Tarihçilerin deyimiyle bu Napolyon'un ilk yenilgisi oldu. Bugün İsrail topraklarında kalan Akka Kalesi hala ayakta ve hala o günün izlerini taşıyor.